İçinde 16 tane yolcumuz vardı. 2 tane kaybımız var. Çok geçmiş olsun, başımız sağ olsun öncelikli olarak.
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, 2 kişinin hayatını kaybettiği, 14 kişinin yaralandığı otobüs kazasının ardından hastaneye kaldırılan yaralı vatandaşları ziyaret etti.
Evet hocam, bir bilgi ver.
Hocam bize geldiğinde genel durumu iyi, vitalleri, yaşamsal fonksiyonları stabildi. Total manada bizim en büyük sıkıntımız hastada kalça kırığı. Şu an sol kalçasında
Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaralı vatandaşları ziyaret ederek geçmiş olsun dileğinde bulunan Vali Dağlı, ziyaretten sonra hastane önünde açıklama yaptı.
Maalesef bugün sabah 06.13 itibariyle elin bir kaza yaşadık. Kavak'tan ilimize doğru gelirken buradan yaklaşık 31 kilometre ileride Samsun'a doğru yaklaşırken sağa doğru İstanbul'dan dün akşam 18'de yola çıkan ve İstanbul-Trabzon hattında ilerleyen otobüsümüz içinde 16 yolcusuyla birlikte maalesef sağ tarafa doğru yolun dışına çıkmak suretiyle belli bir mesafe gidip ardından uçuruma gitti. Şoförümüz biraz önce ziyaret ettik, gördüğünüz gibi ağır yaralı. İkinci şoförde bir şey yok. Maalesef üzücü olan bu. 2 tane kaybımız var. 2 tane bayan vatandaşımızı kaybettik. 6 tane, 7 tane ağır yaralımız var. Kalanları da daha hafif yaralı şekilde şu anda ilimizdeki 6 hastanede tedavileri devam ediyor. Çok geçmiş olsun, başımız sağ olsun öncelikli olarak böyle bir kazayı bu sabah itibariyle Samsun'da yaşamış olduk arkadaşlar.
Kazanın nasıl olduğu ile ilgili sorulara da cevap veren Vali Zülkif Dağlı, kaza ile ilgili adli sürecin devam ettiğini açıkladı.
Açıkçası adli süreç devam ediyor. Ancak biz sonucu görüyoruz açıkçası, nedeni bilmiyoruz arkadaşlar. Sonucu itibariyle sağ tarafa doğru 145 metre yaklaşık yolun dışında otobüsün süratli bir şekilde gitmeye devam ettiği yolun dışında sağ tarafta. Ardından da uçuruma düştüğü şeklinde. Ancak çok takla olmaması bizim için teselli verici. Çünkü takla atsaydı daha fazla can kaybımız olabilirdi. Allah korudu yani bu manada da. Ve ardından tabii uçuruma yuvarlanmış yani otobüsümüz.